Merhaba, benim adım Emir, on iki yaşındayım. Her şey bir gün YouTube'da oyun videoları izlerken başladı. Ekranda bir YouTuber vardı. Kahkaha atıyor, milyonlar izliyordu. Kendi kendime dedim ki ben de yapabilirim. Ama iş o kadar kolay değildi. İlk videomu annemin telefonuyla çektim. Kamera yamuk, ses yankılı. Oyun oynarken heyecandan konuşmayı unuttum. Videoyu izleyince kendime sadece bir şey dedim. Bu ne ya? Ama silmedim. Çünkü bir yerden başlamam gerekiyordu. Ertesi gün odamı düzenledim. Duvara poster astım. Mikrofon bulamadım ama kulaklık mikrofonuyla idare ettim. Anneme montaj programı sordum. Bana Google'a sor dedi. Ben de Google'a sordum. Programı indirdim ama bilgisayar çöktü. Yılmadım. Çünkü biliyordum. Hayal kuruyorsan çalışmak zorundasın. İkinci videomu çektim. Bu sefer heyecanlıydım. Videoyu yükledim. Bekledim. Bir saat geçti. Bir izlenme. Annemdi. İkinci izlenme. Yine annem. Ama yorum geldi. Biri yazmış. Devam et kardeşim. Güzel gidiyor. İşte o gün anladım. Beni tanımayan bir insan bana inandı. Ben de kendime inanmaya başladım. Artık düzenli video çekiyorum. İzlenmeler az ama sevgi çok. Bazen arkadaşlarım dalga geçiyor. Ünlü YouTuber olmuşsun ha, diyorlar. Ben de gülüyorum. Çünkü onlar bilmez. Bir hayal ilk adımda başlar.